Herkese selamlar. Gülan'ın kanalına hoş geldiniz. Canlarım benim. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Evet. Bugün yine bacımla beraberim. <laughs>
Ayrılmayan ruh ikizi.
Ayrılmayan ruh ikizi. Evet, güzeldi. Ablamla şimdi Anadolu Hisarı'nda güzel bir kahvaltı yaptık. Şimdi bir vapur sefası yapacağız. Keyfi böyle sefası dedim. Sefası keyfi aynı. Aynı mı abla? Aa, evet. Ondan sonra arkadaşlar şurası da bakın Rumeli Hisarı. Ondan sonra gidiyoruz. Emirgan'a doğru gidiyoruz. Biz dedik direkt Eminönü'ne gideriz ama kaptan dedi ki Emirgan yapın, Emirgan'dan Eminönü'ne öyle geçin dedi. Abla Emirgan'dan mı takılalım yoksa? Oradan geçeriz gideceğimiz yere. Nasıl rüzgar var canlarım benim. Oo, çok güzel vallahi. Otobüsle ilgilenmeyelim, uğraşmayalım dedik. Harika. Manzara muhteşem vallahi. Abla bu hızlı gidiyor. Ben bir kere dur seni göstermiyorum. El sallıyor abla. Biz bir gün böyle, ben bir gün Anadolu Kavağı'na gittim arkadaşlar. Bir daha binmem dedim hatta. O kadar yavaş gidiyordu ki. Bu iyi. Çabuk gidiyor. O nasıl rüzgar var. İyi oldu ya. Bayramın tatili 9 gün olması. Şimdi böyle ablamla beraber iki kardeş bayramın keyfini çıkartıyoruz. Böyle rüzgar. Böyle umarım inşallah sizin bayramınız da güzel geçiyordur. Benim vallahi çok keyifli geçiyor. Sabahtan çok erken kalktık. Anadolu Hisarı'nda güzel kahvaltı yaptık. Ondan sonra şimdi öğlen saati. Artık bizi rota nereye götürürse oraya gideceğiz bugün. Öyle yani canlarım benim. Rüzgar vurdu yüzüme. Rumeli Hisarı. Beni çekiyorsun değil mi abla? <laughs> Ablam beni, ben ablamı. Şimdi ikinci Boğaz'ın, Körfez'in olduğu yerden geçiyoruz. Öbür tarafa geçseydim orada bir sürü oy deniz kenarındaki yalılar falan. Ama ben bu taraftayım. Ben Avrupa yakasına bakan taraftayım canlarım. Karşısı Avrupa yakası.
Vallahi telefon bile elimde sallandı. O kadar rüzgar var. Bir bakmışsınız telefon şeyde, denizde. Ay Allah göstermesin. Al bak abla, telefon nasıl geri sallanıyor görüyor musun elimde? Bir bakış baktım, kalbimi yaktı. Anadolu Hisarı, Anadolu yakası. Alın size Avrupa yakası. Bakın Dolmabahçe Sarayı. Bir yakın çekim alabilirsem eğer, elimden telefon düşmesin diye. Evet. Dolmabahçe Sarayı. Bakın ne kadar uzak bir çekim aldım. Halbuki var ya, çekim o kadar uzak. Ben bayağı bir uzak aldım. Rüzgarın sesini duyuyorsunuz. Oy, nasıl rüzgar var. Evet arkadaşlar, Emirgan'a geldik ama tabii ki biz inmiyoruz. Emirgan'dan gidiyoruz Bebek tarafına. Artık Bebek'ten de nereye gideriz onu bilmiyorum. Ablam dedi gel Bebek'e gidelim dedi. Şu an o kadar sıcak ki anlatamam size. Uy, nasıl güneş vuruyor. Bir an önce hareket etse de gitsek gerçekten. Gidiyoruz Bebek'e. Abla inecek miyiz?
Uy gidiyoruz.
Devam edecek miyiz?
Nereye?
Eminönü'ne. Ya da Bebek'te mi kalacağız?
Bebeğe
Orayı gezelim. Ha, tamam. Biz Bebek'e gezecekmişiz. <laughs> Çok sıcak arkadaşlar. Vapur durdu ya, vapur durunca. Heh, tamam, hareket etmeye başladı. Çok şükür. Ama hızlı gidiyor çok şükür. Çok şükür gerçekten hızlı gidiyor. İşte böyle canlarım böyle Emirgan'dan geldiler, yolcu bıraktılar. Şimdi geri dönüyoruz. Yani Boğaz turu gibi bir şey yapıyoruz şu anda abla. Rüzgar var ya abla, yoksa çıkmıyor.
Sesi duyuluyor mu?
Fazla duyulmuyor işte abla, duyulsa.
Duyulmuyor mu?
Aa. Ablam dün Boğaz turu istemişti. Ben de böyle ablama Boğaz turu yaptırmış oluyorum canlarım benim. Duyuyorsunuz değil mi sesi? Ay. Yalılara bakın, yalılara. <laughs> Ay şu var ya kırmızılı beyazlı ya. Çok beğendim.
Canlarım benim.
Evet.
Ablam diyor ki akşama kadar diyor vapurda durmaya razıyım diyor. Oldu abla, oldu dedi.
Gerisi
Nasıl gülüyor bakar mısın?
rahata bak sen.
<laughs> Evet, rahata bakın. Akşama kadar diyor vapurda diyor gezerim diyor.
Bilmeyelim mola ver.
Mola vermeyelim. Oldu ablacığım. Bakın canlarım.
Denizciyim ya ben.
Yallar denize sıfır canlarım benim.
Adı üstünde Karadenizliyim.
Şimdi de Karadenizlisi. Karadeniz'de ama kara lahana dolmasını sarmasını da bilmez, yemesini de bilmez arkadaşlar. Hiç sevmez. Azıcık seni şikayet ettim.
Ne dedi?
<laughs>
Ne dedi?
Dedim ki Karadeniz ama dedim dolmasını da sarmasını bilmez karalahane, yemesini de bilmez dedim.
Islamayı da sevmem, bilmem.
Islamayı sevmez. Kimisi trip diyorlar. Mısır çorbasını çok sever. Ondan sonra hamsi pek yemez.
İnanılmaz severim gerçekten. Değil mi? Hiç yemem.
Hamsi. Heh. Mısır ekmeği yer misin yoğurtla? Hı, evet. Ama bu kilo hepsini yer.
Hepsini de bilir maşallah, marifetli.
Çaya da düşkün değil. Evet. Hepsini yer deme diyor. Marifetli de diyor. Evet, marifetliyim arkadaşlar. Çünkü yemek yemeyi seviyorum. Kendi yöremize ait yemekleri pişirip yemeyi seviyorum. Ablam yaprak sarmasıyla beyaz lahanayı çok sever. Ben ayırt etmem. Ben yerim yani. Bakar mısınız şu yalı öyle kat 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 dizilmiş. Ha.
Egzoz
Hani karı böyle esiyordu ya abla. <laughs> Evet, egzoz kokusu çok geliyor. Geldiğimiz boğazın altından bir daha gerisi geriye geçiyoruz. Az önce öbür taraftaydım. Avrupa yakasına bakan taraftaydım. Şimdi Anadolu yakasına bakan taraftayım.
Şahlansın bayrağımız.
Evet. Abla şimdi hava soğuk. Ama sıcak ne soğuk. Dolapta soğuk yoğurt var. Bir de mısır ekmeğini alacaksın. İçine mısır ekmeğini doğrayacaksın. Onu afiyetle <laughs> yiyeceksin.
Başladı boğazı.
Diyor ki başladı diyor boğazı diyor. Vallahi mısır ekmeği deyince canım çekti canlarım benim. Ne yalan söyleyeyim. Severim mısır ekmeğini, çok severim mısır çorbasıyla beraber. Yoğurdun içine doğrayıp. Bak denize giriyorlar.
Evet canlarım. Size güzel bir deniz havası aldırdım. Bak şuradan denize giriyorlar abla.
Şimdi güzergah neresi bizim?
Bebek.
Nereye şimdi ineceğiz mi?
Bebeğe gidiyoruz. Bilmiyorum ki durağı nerede abla.
Geri gidelim.
Geri gidelim, vallahi gitmem. Bana yemin ettirdi ya, geri gidelim diyor, binmeyelim diyor.
Evet, geri gidelim.
Olur mu ya? Olur mu ya arkadaşlar ya?
Geri gidelim.
Bu bana yapılır mı?
Niye yaptık ki?
<laughs> Bunu içmem lazım.
İçiyorum.
İçen yok ki, şöyle bir gözledim ya.
Yasak yasak.
Şöyle bir gözlemledim de yok.
Yasak.
Aynen. Caminin minaresine bakın arkadaşlar.
Göremedim.
Göremedin mi?
Nerede?
Bak tam ağacın arkasında kaldı. Evet, buradan da görünmüyor. Çok küçük caminin Aha işte bak abla. Caminin minaresi bak. Çok küçük. Cami de küçüktür ama imanı büyük tabii ki.
Buradan küçük bir yer versinler.
Buradan küçük bir yer versinler. Başka bir şey istemiyor.
Oturayım ama.
Evet anladım canım, anladım. Anadolu Hisarı'na tekrar geri geldik hocam. <laughs> Aynen.
Bindiğimiz yere.
Çünkü bindiğimiz Emirgan'a gitti.
Şimdi ne yapacağız peki?
Son durak.
Şimdi tekrar kaynak.
Bak şimdi abla bindik ya. Son durak Emirgan. Şimdi Emirgan'dan tekrar hareket ettik. Bebek'e gidiyoruz.
Şimdi tekrar bineceğiz mi?
Şimdi buradan yok inmeyeceğiz.
Kalkmasın
Daha ne ineceğim ya durmadan. Oradan bastım ya abla tekrar. Arkadaşlar buradan Emirgan'a gittik. Ondan sonra ablam oturdu. Ben gittim iki tane kartı bastım. Turnikeleri boş çevirdim. Sonra tekrar bindim. Şimdi artık son durak herhalde Bebek. Bilmiyorum canlarım benim. Rıhtıma yaklaştık. Bebek'e geldik canlarım benim. Çok şükür Allah'ıma. Yalnız benim ablamın morali çok bozuldu. Tüh, yazık, çok üzüldüm.
Niye moralim bozuk?
Geldik ya hani istiyordun ya tur yapmayı.
Gel geri gidelim.
Tamam geri gidelim. Bugün evet.
Şu büyük vapur çekse bak, orada kocaman vapur var, yakınlaştırıp da.
Evet. Şunu mu diyorsun abla? Şurada arkadaşlar. İkinci boğaza gidiyor.
Yani.
Şöyle dönüyoruz. Bak rıhtım şurada. İskele yani. Abla buralar hep kafe mafe ama Eminönü'nde çok güzel gezilecek yerler vardı.
Hadi gel geri gidelim.
Burada Eminönü'ne gitmemiz lazım. Ha şimdi biz şeye tekrar geri gidelim. Eminönü'ne gitseydik işte ip alırdık ve bir şey battaniye örerdim. Ablamın torunu canlarım benim. Battaniye öreceğim. İnşallah yeğen geliyor. Yeğen yeğenim için. Biz de yeğen diyoruz işte ablamın torunu. Rabbim bana babaanne olmayı nasip etti. Şimdi ablamı inşallah Allah'ın izniyle babaanne olmayı nasip etsin. Ben de böyle heveslendim. Ona battaniye örmek istiyorum. Torunlarım, amin.
Torunlarımı ördüm, yeğenimin çocuğuna da örmez miyim? Oy seve seve örerim. Vallahi Eminönü'ne gitseydik ip alırdık. Bak ne güzel olurdu. Şimdi beni oralara tek başıma gönderecek sonra arkadaşlar, o ipleri ben tek başıma taşıyacağım. Ey gidi. Kardeş olmak böyle bir şey, teyze olmak böyle bir şey işte. Severek örerim vallahi, hevesli hevesli. Telefonda konuşurken beni de şaşırttı, dedim ne yapıyor? Oh, ne güzel rüzgar çıktı arkadaşlar. Diyor, diyor, diyor. Vallahi çok keyifli geçiyor canlarım benim günümüz. Kardeş olması. Annem memlekette. Burada hem abla hem anne böyleyiz. Böyle. Evet. Rıhtıma geldik. Ha, dileğe soruyor. Evet. Bebeğe yaklaştık. Geçelim şöyle. Abla sen kalabilirsin. Geri gitmek istiyordun ya. <laughs> Ablama diyorum ki sen diyorum kalabilirsin diyorum. Oo, bak abla burası da kafe mi var? Canım acayip Türk kahvesi istiyor canlarım benim. Öyle böyle değil. Resmen kahve krizine girdim. Ama bir kahve keyfi de yapılır yani. Anam bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ay beni göreceksiniz böyle gittim geldim. Anam bismillahirrahmanirrahim. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Heh, evet. İndik. Evet canlarım benim. Bakın. Gülo bebekte. Evet.
Ne zamandan beri bu parkta değildim ya.
Ablam yürüyelim diyor canlarım benim. Türkan Sabancı Bebek Parkı'ymış şurası da. Bakın. Şöyle. Kahvaltıyı biraz fazla yaptım arkadaşlar. Kaçırdım yani, fazla kaçırdım yedim. Şu an acayip bir şişkinlik var. Bir limonlu soda veya sade soda alıp da içmem lazım ki Türk kahvemi de rahat rahat içeyim canlarım. Güzel güzel. Oy ne güzel. Parkı da büyükmüş ha. Yürüyüş alanı da var ne güzel.
<laughs> Biraz yırtıcıya benziyor abla, dikkat et. Uykudan uyandırdın çünkü sen onu.
Senin ağzın niye siyah?
Gerçekten uykudan uyandırdın. Nereye oturalım? Bu taraf güzelmiş ama.
Güneş vuruyor.
Şöyle oturalım abla. Evet şöyle. Bebekteyiz canlarım benim, gördüğünüz gibi. Tam yol kenarına oturmayalım ya. Yok. Bak bak. Erkek ha. Tipinden belli, bakışlarından belli. Oy. Patilere bak patilere. Abla sinirlendiriyor ha. Ağzı mı yer onun abla?
Aç ağzını. Teste geldim, aç ağzını.
Uykusu var uykusu. Hadi uyu sen uyu.
Burada mı oturalım, başka bir yere mi gidelim?
Sen bilirsin, oturalım dersen oturalım.
Orada da oralarda da var.
Şurada.
Burası sakin diye dedim ben.
O zaman buraya oturalım. Abla baksana, birisi de masanın üstünde uyuyor. Bak bak.
<laughs> Çok sarma.
Taksi durağını. Evet. Bak sandalyeyi kendine çekiyor.
Gel.
<laughs> Nasıl seviyor. Ah bir tırmalasa seni ne keyif alırım.
Hele bir tırmala beni.
<laughs>
Güneş göz.
Tak tak gözlüğü de tak.
Senin ağzında ne var çocuğum?
Ha, ağzında bir şey var ablanın. Yara herhalde ağzı.
Çocuğum senin ağzında. Sakın.
<laughs> İşte buna gülmek istedi.
Sakın kavga ederim seni.
Abla nereye girdik?
Nusret'e girdik.
<laughs> Nusret'e. Harbiden Nusret'e girdik arkadaşlar. Oradaki kahve yeri benim içime sinmedi. Ablam da anladı.
Ama levhayı görmedim ki.
Fark görmedi. Ha, levhayı görmedi.
Levhayı görmedim.
Ondan sonra şimdi benim orası içime sinmedi kahveci. Ablam anladı. İçine sinmediyse kalkalım dedi. Evet dedim, kalkalım dedim. Sonra Nusret'e girdik <laughs> canlarım benim. Sonra şimdi geldik. Kahve içeceğiz burada. Türk kahvesi, denize karşı. Arkadaşlar ablam kedinin fareyle oynaması gibi oynuyor bugün benimle. Bir oradan oraya, bir oradan oraya.
Niye? Daha iyi değil mi?
Girdi, reklam vermek istem. Ay bir yere girdik arkadaşlar. Fiyatların hepsi sabit abla, değil mi?
Kıyafetleri.
Aynen. Gömlek de, pantolon da, elbise de 7 ile 8. Sadece o 7-8. 7-8'den aşağıya yok.
1000 lira ama. 700-800 TL değil.
Ha, hayır.
1000 lira.
Ben 7 8.
7-8 dedin ya.
Ha, ha 7 8 7 8 evet dedim, doğru.
700-800 değil yani.
Yani 7000 8000 lira. 7000 liradan aşağıya hiçbir şey yok.
Yok.
Hepsini sabitlemişler. 7000 8000 7000 8000.
Bir şey söyleyeceğim.
Gömlek ben bilmem.
Ben parayı ne yapacağım?
Hepsi aynı sabit fiyatta canlarım benim.
Hiç değişmiyor yani.
Aynen öyle. Şok olduk valla. Hayır bir fark ver olsun yani arada ama fark da yok. Ay <laughs> ne abla?
Luna Park.
Aha. Şey reklam, bak isim vermiyorum. Bak abla. Bakın yer hoşuma gitmedi. Aynen böyle geldik. Bak şimdi burası içime sindi abla. Burası güzel.
Niye?
Güzel abla. Sonra arkadaşlar deniz kenarı ya. Ya orası bana bir basık geldi abla ya. Bir tuhaf geldi orası bana. Sonra üst kata çıktık kahve içmeye. Orası da neydi abla?
Sushi.
<laughs>
Bedava verseler yer miyim acaba?
Ben de yemem. Çiğ balık.
Allah'a büyük konuşmayayım. Acımdan da ölsem ben sushi yemem.
Ondan sonra bir üst kata çıkalım dedik. Anam orada da kocaman bir köpek.
Ben çağırdım.
He, ablam kafayı kaldırdı böyle bak ama benim bir merdivenlerden inişim var arkadaşlar. Tabii ben o an oraları falan çekmedim. Merdivenlerden nasıl ineceğimi şaşırdım. Şimdi burada güzel bir keyifli Türk kahvemizi içelim gerçekten. Şöyle denize karşı. Ondan sonra da Eminönü'nü iptal ettik.
Bunlar her zaman gidiyoruz. Ya zaman zaman gelmiyor.
Aynen. Hı hı. Orayı iptal ettik. Artık buradan artık Allah'ın izniyle inşallah evimize gideceğiz canlarım benim.
Güzergah neresi olur bilmiyorum.
Bizim ev.
Güzergah neresi olur bilemiyorum diyorum.
Buradan çıkınca mı? Bizim ev. Bak ne güzel diyor.
Senin sizin ev, ben eve.
Bizim ev. Bizim evde de şey yaparız. Uğrarız.
Ben eve gideceğim bacım, sağ olasın.
İnmeyeceksin mi arabada? Ben davet ettim arkadaşlar.
Sağ olasın, yok gideyim artık.
Evet, yolu çok uzun çünkü. Gerçekten yolu çok uzun. Bak burada tavla falan da oynuyorlar abla. Güzel yani, hoşuma gitti, içime sindi benim. Bana sindi burası. Güzel oldu. Gerçi Eminönü'ne geçseydik, çok gitseydik, çok gezecektik oralarda. Eminönü'ne de gitseydik arkadaşlar bu sefer de çok gezecektik. Harbiden de çok yorulacaktım orada da. Buraya geldiğimiz iyi oldu. Ay, teşekkürler.
Afiyet olsun.
Kahvenin arkasından da birer çay içeriz abla.
Hı?
Kahvenin arkasından da birer çay içeriz. Anne, fincanlar çok küçük. Kuş yuvası kadar.
Ne bekliyordun? Kupon bekliyordun.
Yemin ederim kuş yuvası kadar fincanlar. Makine kahvesi. Makine kahvesi.
Tamam da buraya şey yapamazlar ki o kadar insanı.
Ben cezve kahvesini, ben makine kahvesini hiç sevmem arkadaşlar hiç. O böyle birden kaynatıyor ya. Ama cezvede böyle ağır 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 kaynıyor. O daha lezzetli oluyor, daha güzel, bol köpüklü oluyor. Ha bu da köpüklü ama makine kahvesi. Neyse canlarım, bizler kahvemizi yudumlayalım. Şöyle biraz yorgunluğumuzu atalım. Ben her yeri çekmedim. Bayağı biz ablamla yürüdük. Mağazalara girdik. Nusret'e girdik. Şusi'ye, neydi? Şusi miydi?
Sushi.
Şuşi'ye girdik. <laughs> Şuşi'ye girdik. Ablama bedava verseler ablam yemez. Bana artık teleferiği gördüğüm yerde ben yolumu değiştiririm.
Yemem, kesinlikle yemem.
Ondan sonra öyle yani. Çünkü o gün gerçekten çok korktum da. Biz Kartepe miydi abla?
Kartepe'de evet, ablamla teleferiğe bindik arkadaşlar. O teleferik açıktı. Ben onda böyle korkmadım. Sen o gün çok korktun. Ben sana cesaret vermiştim.
Çünkü üstü açıktı.
Evet, teleferiğin gerçekten ve daha biraz daha uzundu. Bak bu çok kısa sürdü ama o kısa sürmesi beni çok korkuttu. Aa, annem arıyor. Telefonda görüştüm. Annem aradı canlarım. O sırada durdurdum. Biz şimdi çıktık. Diğer bir aşiyan varmış. <laughs> Nerede bilmiyoruz. Oraya doğru. Bakın ablam orada yürüyor. Ben burada yürüyorum. Yorulduk. Çünkü oradaki iskelede beklemek istemedik. Sebebi şu, beklemememizin sebebi saat 6'yı geçecek kalkması. Biz dedik orada bir saat beklemeyelim. O zaman ne yapalım? Deniz kenarında yürüyelim. Diğer iskeleye gidelim dedik. Bak şurada kulenin kule yani. Ay görünüyor. Altunizade'deki kule. Güzel bir sahil kenarında yürüyüş yaptık ama kahve, kahveden sonra çay çok iyi geldi. Bak müzik var. Hep beraber bebeği de gezdik. Bakın böyle sahil kenarında hep beraber yürüdük. Ablama diyorum ki <laughs> abla dur tek kamerayı kendime çevireyim. Abla ben yarın dinlenmek istiyorum dedim. O da diyor ki sabah kalk kahvaltıya gel bana. Söz vermiyorum dedim. O yüzden bakacağız. Haydi vedalaşalım abla. Arkadaşlarımızla. Çok yoruldu çok. Hepinizi öpüyorum diyor. Çok yoruldu. Ben de yoruldum. Ben çekimlerin hepsini yapmadım canlarım. Biz bayağı gerçekten gezdik. Keyifli oldu. Şimdi de iskeleye doğru yürüyoruz. İşte gördüğünüz gibi sahil kenarından ikinci boğaz. Ama yarım çıkıyor. Görünüyor mu bilmiyorum canlarım. Vallahi bilmiyorum. Canlarım. Sizleri kucak dolusu öpüyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bir dahaki vlogda Allah'ın izniyle inşallah görüşmek üzere diyorum. Dostça kalın, Gülo'da kalın. Hoşça kalın canlarım benim.